Bu mutabakatta önemli bir nokta var. Kolaylaştıran bir zihniyetiz biz. AK Parti hükümetleri olarak kolaylaştıran ve bu anlamda bu kolaylaştırma noktasında politikaları da pratik bir şekilde hayata geçiren bir çalışma anlayışımız var. Ve bununla birlikte okulların eğitim programları olsun, sporcularımızın antrenman saatleri olsun, kamp zamanları olsun, müsabaka zamanları olsun, pek çok yenilikçi bir çalışmayı da uygulamayı da içeren bir protokolü bugün hayata geçireceğiz. Ve bu programla birlikte antrenörler biliyorsunuz bir program hazırlıyorlar. Okul bir program hazırlıyor. Ve bu anlamda bunların birbiriyle uyumlu olması noktasında da burada bir yine iyi niyet var, kolaylaştırıcılık var ve gerektiğinde sporcu öğrenciler için bir telafi eğitimi ve bununla birlikte sınavların yine telafi sınavlarıyla desteklenmesi ve tabii ki bu protokolü çok anlamlı kılan, Türkiye'nin spor anlamında güçlü olması adına çok ciddi bir çalışmayı ortaya koyan bir protokol. Ve inşallah bu birliktelik, bu sinerji bugün olduğu gibi bundan sonra da tüm eğitim kurumlarımıza devam etsin. Ve bu anlamda da çalışmalara birlikte devam edeceğiz. Gayretlerimizde samimiyet var. Yarınlara dair umut var, inanç var. Ve bunlar olduğu müddetçe ben hiçbir engelin bizim bu güçlü yürüyüşümüz karşısında bizleri durduramayacağına inandığımı belirtmek istiyorum. Ve ben tekraren bu anlamda elini taşın altına koyan herkese, katkı veren, gayret veren, bu birlikteliği, bu güzel tabloyu inşa eden herkese en samimi şükranlarımı sunuyorum. Ve bilhassa bugün ÖZDER'e, değerli yönetimine teşekkür ediyorum. Tabii bir sloganımız var. Milli sporcu artık tam burslu diye bir sloganımız var. Bugün şunu mutlulukla ifade ediyorum. Milli sporcu artık orta öğretimde de, lisede de tam burslu. Sporcularımız için, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, bugün burada ulusal ve uluslararası alanda ülkemizi temsil eden ve ödül alan başarılı sporcu öğrencilerimizin Özel Öğretim Derneği'ne bağlı okullarda %100 burslu olarak eğitim görmelerine imkan tanıyacak bir protokolü imzalamak için toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle böylesi değerli bir çalışmaya bizleri paydaş yaptığı için Sayın Bakanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca bu protokolün hazırlık süreci boyunca özel okullarımız ile yakinen ilgilenen Sayın Bakan Yardımcımıza ve ilgili yöneticilerimize de teşekkürlerimi sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, ÖZDER'e bağlı okullarımızın temel amacı, milli ve manevi değerlere bağlı, kendisi ve çevresiyle barışık ve insanlığın huzuru ve saadeti için her türlü fedakarlıkta bulunabilecek bir neslin yetiştirilmesine katkıda bulunmaktır. Bilindiği üzere sporcu gençlerimiz yoğun turnuva ve müsabaka programları nedeniyle okullarına normal öğrenciler gibi devam edemiyorlar. Bizler özel okulların esnekliğinden yararlanarak okullarımızı tercih eden her bir öğrencimize kendi çalışma ve müsabaka programlarına uygun şekilde eğitim programları hazırlayacağız. Ve yaptıkları sportif çalışmaların eğitim öğretimlerine olumsuz etki yapmasının önüne geçeceğiz. Onlar uluslararası müsabakalarda ülkemiz için mücadele ederlerken akıllarında eğitime dair bir endişe taşımamalarını sağlayacağız. Aynı zamanda bu çalışma ile sporcularımızı okullarımıza kazandırarak onların yetenekli diğer öğrencilerimize de örneklik teşkil edeceğini düşünüyoruz. Umuyoruz ki bu çalışmalar vesilesiyle gençlerimiz hem sporu sevecek hem de milli ve manevi değerlerine bağlı, vatan ve bayrak sevgisi ile donanmış, bu toprakları ve bu aziz milleti temsil etmenin manevi sorumluluğunun bilincinde nice gençler yetişecek. Bu iş protokolü vatanımıza, milletimize, milli sporcularımıza, Gençlik ve Spor Bakanlığımıza ve Özel Öğretim Derneğimize hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkürler Sayın Bakan. Resim için Sayın Başkanımızla Sayın Bakanımızla. Başkanım, yatay tutar mısınız? Evet.
Hazır efendim. Teşekkürler efendim.
Sayın misafirlerimizi resim için.
Hazır efendim. Teşekkürler.
Sayın Bakanım, misafirlerimizin de hediye takdim olacak.
Biraz açılabilir miyiz? Pardon. Evet. Hazır efendim. Teşekkürler efendim.